Herkese merhaba arkadaşlar. Matematik Defteri kanalına hoş geldiniz. Ben Dilara, nasılsınız? Bugün size en son kaldığımız 8. AYT'nin devamını çözmek istiyorum. Eğer ki daha önce çözdüyseniz videoda anlamadığınız sorulara bakabilirsiniz. Ya da daha önce çözmediyseniz aşağı link bırakmaya çalışacağım. Önce bir uğraşır sonra da tekrar yapamadıklarınıza bakarsınız çocuklar. Şimdi en son 12. soruda kalmıştık. 11. soruyu çözmüştük. Bakalım ne diyor bize sorumuz. Şimdi ne demiş? Şöyle kalemi aldım elime, bir px polinomu verilmiş. Çünkü artık AYT konularına girdik. Yaklaşık bir 6-7 tane TYT konusu zaten çözmüştük. Şimdi diyor ki ardından öğrencilerine bu px polinomun katsayıları öyle bir yerleştirin ki p-2 alabileceği en büyük değeri alsın diyor. Bunlar üzerine öğrenciler polinoma katsayıları doğru bir şekilde yerleştiriyormuş ve sonra bu ifadenin değerini sormuş. Şimdi çocuklar eksi 2'yi yerleştirdiğinizde bakın ne olur? Eksi 8 burası olur. Burası 4b olur. Burası eksi 2c ve artı d olur çocuklar. Şimdi dolayısıyla bu ifadeyi büyütmeniz için buradaki eksi 8'e en küçük değer vermeniz beklenir. Burada da ne vereceğiz? A'ya 1 değerini vereceğiz çocuklar. Çünkü 1, 2, 3'ü koyun diyor. Yalnız bizim 4 tane katsayımız var. Öyle bir sıkıntımız var. Neden 3 elemanlı vermiş? Neyse düşünelim bakalım. Burada B'ye dolayısıyla 3 değerini vermemiz gerekir. C'ye de çocuklar 2 değerini vermemiz gerekecek. Buradaki D sıkıntı bizim için. Acaba niye? Bu Px polinomu katsayılarından oluşan A kümesinin sınıf tahtasına. Demek ki bunlardan iki tanesi tekrar edecek çocuklar. Benim anladığım buradan bu. O zaman şöyle yapalım mı? Buraya 1 verelim. Çünkü buranı küçük tutmak istiyorduk ya. Buraya da 1 verelim. Buraya da yine bu sefer 2 verelim çocuklar tekrar ettiği için. Buradan ne gelecektir? A değeri 1, 6, C'ye 1 vermiştik. Buraya da 2 vermiştik. Gerçi bunu tekrar ettiği için 3, 3 kullanamam ama her türlü bir tanesini tekrar etmemiz gerekecek. 7, 6, 6'dan ne yapacaktır çocuklar? 12. Hani şeyi düşündüm. 3'ü de buraya yazsam dedim. O zaman 2'yi yazmamış olurum. Saçma olur. Evet, alabileceği değer dolayısıyla en fazla 12 olacak diyeceğiz. Peki geçiyorum 13. soruma. Bakın burada ne diyor? Fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetrik. Ne demekti çocuklar bu? Tek fonksiyonlar. Y eksenine göre olanlar da çift fonksiyonlarda. Bunu parabol örneğinden hatırlayabilirsiniz. Paraboller neydi? Y eksenine göre simetrik fonksiyonlardı. Şimdi tek olanlar yani f, f'teki eksi x ne yapıyordu dışarıya? Eksiği kusuyordu. Mesela buradan sayısal bir örnek verecek olursak f'te eksi 7 çocuklar. Eksi f7'ye eşittir. Dolayısıyla f'in eksi 7 değeri bakın burada eksi 14 iken f'teki 7 değeri kaç olmalı? 14. Yani işaretinin tam tersini alacak.
Ama mesela g nedir? Çift bir fonksiyon. Eksi ile artılısı birbirlerine eşit. Yani g eksi 7 değeriyle g artı 7 değeri birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani her ikisi de nereye eşitmiş? 39'a eşitmiş diyebileceğiz. Şimdi buradan yorumladığımıza göre hemen bir sorumuza bakalım. F1 değerini buluyorsunuz. F'te 1 değeri bakın F'te 1, F'te eksi 1'in nesiydi? Tam tersiydi. Yani buraya 2 diyeceğiz. Doğru mu? Çünkü neden? F tekti. Peki G'de 3, G'de eksi 3 ile aynı değerdi. Bakıyorsun G'de eksi 3'e eksi 1. F'te 4, F'te 4 bakın zaten verilmiş. Burada <laughs> uğraşmama gerek yokmuş. G'de 6 değerine bakıyoruz çocuklar. Onu da zaten vermiş. Şimdi burayı bir toparlayalım. 1, 9, 35 yaptım. Böyle paydaya geldim. G'de eksi 4 lazım. Verilmiş mi? Hayır. Ama G'de 4 değeriyle aynıydı. F'te eksi 6 değeri F'te 6 değerinin eksilisiydi. G'de 5 değeri G'de eksi 5 değeriydi. F'te eksi 2 değeri F'teki 2'nin eksilisiydi. Çünkü neden? Tek olacak. Dolayısıyla eksi 6, 9, 5 yaptı çocuklar. O da eşittir 7 gelecek. Evet, bir tık kafa karıştırıcı bir soru ama şuradaki mantığı anlarsak çocuklar basit bir soru. Sadece bir tık kafa karıştırıcı. Pekala, geçtim 14'e. Ne diyor? İkisi aynı boyda olan 5 fidan bir sıra halinde toprağa rastgele dizilecek. Kısadan uzuna. Arkadaşım senin evrenselin ne? 5 faktöriyel değil mi? Nedir bu? 120. Senin kısadan uzun olma ihtimalin bir tane değil mi zaten? Yani SA ihtimali nedir? 1'dir arkadaşım. Dolayısıyla ama sağdan soldan dememiş. O zaman buna şöyle demeliyiz çocuklar. Sağdan da kısadan uzun olabilir, soldan da olabilir. Dolayısıyla A'mız 2 ihtimalden gerçekleşecek. 2 bölü 120'den 1 bölü 60 diyebiliriz. Peki. 15. Neredesin 15? Çık bakalım yukarı. Karmaşık sayı. Bu eskiden karmaşık sayılar çok zordu. Şu an çok kolay. Lütfen bu konu üstüne yoğunlaşın. Bir soru bir sorudur çocuklar. Mesela ne demiş? Z'nin eşleniği doğru verilmişti. Ne kadar basit bir soru. Keşke çıksa böyle bir soru. Şimdi bu normalde nedir? Bakın eşlenik dediğiniz, burada sorudan da göstereyim hatta şöyle. Gösteremedim. Gösteremedim. Heh, burada evet. Bakın Z'nin eşleniği dediğimiz çocuklar B'nin işareti değişiyor. Yani i'nin katsayısı olan var ya, onun işareti değişecek. Bak burada i'yi değil reel sayıyı değiştirmiş. Hayır. İ'nin işareti değişecek. Hayır. 1 eksi i iken bakın her ikisinin de işaretini değiştirmiş. Hayır. İ eksi 5 iken bakın sadece kimin işareti değişmiş? İ'nin işareti. Lütfen i sağda solda olabilir. Sadece dikkat, i'nin işareti değişecek. Bu kadar. Bitti. Bitti.
16. Yine üçlü bir soru ama logaritma var tabii ki işin içerisinde. Şimdi A'yı burada bir yalnız bırakalım mı çocuklar? Ne yazıyorduk? Logaritma 2 tabanında 9 diyorduk. B eşittir logaritma 3 tabanında 8 diyorduk. Şimdi buradaki kuvvetlerden kurtulursanız bu 3'ün karesi ya, at bu 2'yi başa. 2 çarpı log 2 tabanında 3 artı, bunları toplayacağız çünkü 1 bölü, bakın bu da 2'nin küpü olduğu için 3 çarpı log 3 tabanında 2 diyelim çocuklar. Şimdi dikkat ederseniz biz bunları bileşik kesire çevireceğiz ya, bunları çarpacağım. Peki çarparken bu arkadaş bunun nesi? Tersi. Tersi olduklarında bunlar ne oluyordu çarpılınca? Hatırla. Cevabın 1 oluyordu. Dolayısıyla 2 kere 3 ne gelecek? 6. Bir de buradan 7 bölü 3 log 3 tabanında 2 demek. Peki bu arkadaş yukarı ters dönünce ne oluyordu? 7 bölü 3 şöyle başa kalsın. Log 2 tabanında 3 oluyordu. Ters 100 oluyordu çocuklar. Cevabımız Edirne olacaktır. Ay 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 ay, dilim damağım kurudu be. Yine bir logaritma sorusu. Burada her şeyi yazmışsa ben şöyle aşağı doğru ineceğim. Evet. Diyor ki karton E ve F noktalarından geçen bir doğru boyunca kesiliyor. Elde edilen küçük parça atılıyormuş. Kalan parçanın çevresi istenmiş. Şimdi bu nedir arkadaşım? 3'ün 5. kuvveti, yani 5 çarpı log 3. Bu da 3'ün 4. kuvveti 4 çarpı log 3. Yani arkadaşım şurası o zaman nedir? 4 log 3'tür, doğru mu? Çünkü 5 tane log 3 vardı. Bir tane log 3 çıktı. Burası da 4 log 3'tü. Bir tane çıkardın. 3 log 3 geldi. Peki hatırlarsan 3, 4, 5 üçgeni var. Bakın 3, 4, 5. Her ikisini de neyle genişletmiş? Logaritma 3 ile. Yani burası neymiş? 5 logaritma 3. Peki bizden çevre isteniyor. Bakalım bu çevresi neresi? Çevreleyen kısımlar burası, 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 burası ve burasıdır. Bakın çevre. Tamam mı? Çevre isteniyor. Bunları toplayacağız şimdi çocuklar. Ne var burada? 5 log 3, 6 log 3, 11, 15, 16 log 3 olarak diyebiliriz. Peki. 16 mı? 17 bitmiş. 18. Evet. Burada bir dizi sorusu, yine kek bir soru. Logaritma ve diziler ve karmaşık sayılar bizim için kek konulardır çocuklar. Buralara dikkat edeceğiz. Şimdi mesela burada kare sayı dizisi verilmiş. Her eleman dizinin indisinin karesidir. Yani 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi gibi kare alınarak gidilir. A3 dediğin o zaman nedir? 9. Bu nedir? 25. 1'in karesi 1. Dolayısıyla cevabımız 34 geldi.
Peki geçtim diğer soruma. 19 ne diyor? Burada da bakın Fibonacci dizisinden bahsetmiş. Fibonacci dizisi ne diyordu çocuklar? İlk iki terimi 1. Bundan sonraki her terimi bunların toplamlarından oluşur. Yani 1 artı 1. Bakın burası 5'e bak, 2 artı 3. Kendisinden önce gelen iki terimin toplamından oluşur. Peki arkadaşım bu arkadaş bunda bunun toplamı değil mi? Yani 8. O zaman A kaç? 6. Peki burası 8 olduğunu biliyorsan burası ne olmalı? 21 olmalı. 8 artı 13'ten. B'de ne olacaktır? 23. Yani dizilerden basit iki tane soru sormuşlar. Acaba niye? Bu biraz kandırıkçı gibi geliyor ama bakalım. Göreceğiz. Nasıl soracaklar. Şimdicik diyor ki bu A1'miş. Bu da diyor ki arasına 5 tane terim koy diyor. Şimdi ben buraya 5 tane terim koyarsam burada neyi bulmuş olurum çocuklar? A6. terim bulurum. Bu da benim A7. terimim olur. Yani A7 kaçmış? 6. Bu da 384. Peki A7'yi A6'ya böldüğünüzde çocuklar ne buluyordunuz? A6 diyorum, özür dilerim. A1'e. Silemedim. Nerede benim silgim? Evet. Ne buluyorduk A1'e böldüğümüzde? R üzeri 6 buluyorduk. 6 defa, çünkü bu bir geometrik dizi. Peki 6'yı 384'e bölersek bakalım ne gelecek? 64. Yani hangi sayının 6. kuvveti? 1 bölü 2'nin 6. kuvveti çocuklar. R'miz neymiş o zaman? 1 bölü 2, tabi eksi 1 bölü 2 de olabilir. Hangisi varsa onu işaretleyeceğiz. Pekala. 20, 21. Bu da basit bir soru büyük ihtimalle. Trigonometri sorusu çünkü. <laughs> Sanki çok kolaymış gibi bahsettim ama yani kolay bir trigonometri sorusu gibi duruyor. Şimdi baktığımızda çocuklar sin alfayı biliyorsanız hemen bir üçgeninizi oluşturuyorsunuz. Aa, burada üçgen yapma yokmuş. Çok şaşırdım şu anda. Neyse düz çizgiden yapalım o zaman. Üçgen, üçgen, üçgen. Şimdi bu bir dik üçgen tabii ki sonuç olarak. Burada baktığınızda burası 90, burası alfa, burası 2, burası da kök 5 olmalı. Kök 5 karesi nedir? 5. 2'nin karesi 4 artı x kare derseniz x buradan ne gelecektir? 1 gelecektir çocuklar. Şimdi bizden kos alfanın karesi istenmiş. Kos alfa ne yapar? Komşu bölü hipotenüs, yani 1 bölü kök 5. Bunun karesi de eşittir 1 bölü 5 yapacaktır. Soru bitti. Yazacağım yerine 2 ile çarparsan 2 bölü 5 olur. 1'den çıkarırsan da 3 bölü 5 cevabımızı ulaşırız. Peki bunu da geçtim. 21. 22'yi de çözelim. Bu videoyu da burada bırakalım. Ne diyor? İfadesinin değeri kaçtır? Bakalım ne istenmiş? Bu değerler belli çocuklar. Bu kaçtır? Yaz yerine sinüs 120. Çünkü 180 neydi? Pi'ye denk geliyordu. Bu da eksi 30 olduğu için ben bunun üstüne ne ekliyorum? 360, yani 330'a denk gelecek. 45, bu da 135. Şimdi bu değerleri bir yazalım çocuklar. Sinüs 120.
Neye eşitti aynı zamanda? Sinüs 60'a eşitti. Sinüs 60 neydi? Kök 3 bölü 2. Tamam, bunu bulduk. Peki tanjant 130 neye eşitti çocuklar? 330. Dördüncü bölgede olduğu için eksi olacak işareti. Dolayısıyla eksi tanjant 30 yapacak. Tanjant 30 değeri de nedir? <laughs> 1 bölü kök 3 olduğu için eksi 1 bölü kök 3 olacak. Çarpı bir de en son ne yazacağız? Cos 135. Şimdi 45 bunu 180'e tamamlayacağım ya. İkinci bölgedesin. O yüzden eksi cos 45 olmalı. O da eksi kök 2 bölü 2 yapacak. Bunlar gitti. Eksiler de birbirini artıya çevirdi. Bakın ne gelir? Kök 2 bölü 4 yapacak idir. Pekala, şimdi kaç tane matematik sorusu kalmış? Ona göre başka bir videoda buluşalım. Yoksa devam edeceğiz. 23 trigonometri, 24 trigonometri. Evet. Kaça kadar? 28, 29. Çok bir şey kalmamış ya. Bence devam edelim. Birazcık uzun bir video olsun bu. Ne diyor? Burada bir açıortay verilmiş çocuklar. Açıortay ne demekti? <clears throat> Kenarlar arasındaki oranla buradakilerin oranı eşit demekti. Dolayısıyla AC'nin BC'ye oranı çocuklar 6 bölü 4 olmalı. Yani 3 bölü 2 oranına sahip. Şimdi bizden sin alfa istenmiş. Şimdi hatırlarsanız sinüs teoremi vardı. Neydi çocuklar? AC'nin sinüs alfaya, pardon sinüs AC nerede? Burada. Ha, sinüs beta'ya, BC'nin de sinüs alfaya oranı birbirlerine eşit. Dolayısıyla sin alfanın sin beta'ya oranı da çocuklar BC'nin AC'ye oranına eşit gelecektir. Biz demin ne bulmuştuk? AC'nin BC'ye, yani bunun tam tersi lazım bize. O da eşittir 2 bölü 3 diyebiliriz. Peki geçtim 24'e. Ne diyor? Fonksiyonun tanım kümesi A ile B aralığındadır. A artı B toplamı kaçtır? Şimdi hatırlarsanız sinüs fonksiyonu çocuklar, sin alfa fonksiyonu eksi 1 ile 1 aralığından nereye gidiyordu? Pardon, eksi 1 bölü 1 diyorum, özür diliyorum. Şöyle sin alfa eksi pi bölü 2 artı pi bölü 2 aralığından eksi 1 artı 1 aralığında neydi çocuklar? Birebir ve örtendi. Dolayısıyla arksinüs dediğimizde eksi 1 ile 1 aralığından eksi pi bölü 2 artı pi bölü 2 aralığına gidiyordu. Şimdi tanım kümesi dediği için buranın ne olması lazım? Eksi 1 ile 1 arasında değişmesi lazım çocuklar. 2x eksi 1 bölü 4 artı 1 ile eksi 1 arasında. Eksi 4 ve artı 4 kapı aralığı. Eksi 3 artı 5, eksi 3 bölü 2 ile artı 5 bölü 2 aralığı arasında kalacak. Bizden bu A ve B aralığı zaten bulunmuş olduğu için bunları toplarsanız ne gelecektir? 2 bölü 2'den 1 cevabına ulaşmış oluruz çocuklar.
Peki geçtim. Şöyle 25 diyelim. Şimdi çocuklar bu soruda ne diyor? 0 pi aralığındaki grafiği burada belli başlı değerler verelim ve onlar üstünden gidelim. Mesela x'e 0 verdiğimizde acaba ne gelecek? Tanjant 60 değeri nedir? Kök 3. X'e pi bölü 3 yazdığımızda ne gelecek? Tanjant 0 değeri gelir. O da eşittir neye? 0'a eşittir. X'e bakın bir de pi vermiş. Bir de ona bakalım. Pi verdiğimizde ne gelir? Burası 60, 180 çıkardın. Eksi 120. Dolayısıyla tanjant 360 eklediğin için tan 240. Bu da eşittir kaçıncı bölge çocuklar? 3. bölgedesin. Nesin? Artısın. 270'ten de gidebilirsin. 180'den de gidebilirsin. Dolayısıyla ben buna tanjant 60 diyeceğim çocuklar. O da eşittir kaça? Kök 3'e gelecek. Şimdi bu bildiğimiz değerler üstünden bir bakalım seçeneklere. 0 dediğimizde kök 3 geldiğine göre y eksenini kök 3'te kesmesi gerekecek. Bakın C elendi, D elendi. Bir de E şıkkına da inelim şöyle hafiften. Evet. Bakın burada şöyle kalem elime alayım. Burada da kök 3'te kesmiş. Nerede benim silgim? Ha. Evet. Kimlere elemiştik? Şu elendi, şu elendi çocuklar. Bakın burada kök 3'te kesmiş. Doğru. Pi bölü 3 çocuklar 0 yapıyordu. Dolayısıyla pi bölü 3'ü 0'da yapan değerin bu olabilir. Bu olamaz. Bu da elendi. Elimde iki ihtimal var. Ya A ya E olacak. Peki ben ne vermiştim? X'e pi verdim. Pi verdiğimde ne geldi? Kök 3 geldi. Bakın pi verdiğinizde burası 0 gelirken pi verdiğinizde burası ne gelmiş? Kök 3 değeri gelmiş çocuklar. Güzel. Geçtim diğer soruma. Kaçtayız biz? 29'da mıyız? Evet. Şimdi bakın hangileri doğrudur? Limit sorusu. Limit yine basitleştirildi zaten çocuklar. 3'ün limiti diyor. Sağ ve sol limitine bakmak zorundasın. Soldan gelirken sağdan gelirken hep aynı yere yaklaşıyorsun. Yani 2'ye doğrusun. 1'in sağı diyor çocuklar. 1'in sağına hemen baktığımızda 1 burada. Sağından geliyorum. Sağından geldim durdum. Neredeyim? 2'deyim. Bakın bu yanlış. Eksi 1'in solu diyor. Nerede benim arkadaşım eksi 1'im? Bu nokta bakın bu nokta. Ama nereden geleceğim? Solundan. Solundaki grafik burası. Gittim gittim gittim. Eksi 1'deyim. Durdum. Kaç oldu? 2 oldu diyeceğiz çocuklar. Peki yukarı doğru şöyle yol alsak mı? 30, 31. Evet. Burada soru mu atlamışım ben ya? Evet. Şu da geometri sorusu. O yüzden onu çözmeyeceğim. Çözmeyeceğim ama şurada bir tane parabol sorusu var. Onu çözebiliriz. Ne demiş? Parabol teoremlerinin hangileri uygulanırsa bu parabolü elde edilir denmiş. Şimdi bunu açtığımızda De yapabiliriz aslında ama gerek yok. Şimdi bu nedir? X eksi 0'ın karesi artı 1'dir. Yani bunun tepe noktası 0'a 1'dir çocuklar. Bunun tepe noktası 2,0. Neden? Hiçbir şekilde yukarı veya aşağı ötelenmemiş. Hani formülü hatırlıyoruz değil mi? X eksi r'nin karesi artı k. Bu k sıfırmış dolayısıyla. Şimdi baktığımızda tepe noktası 0 iken 2'ye gitmiş. Demek ki 2 birim sağa ötelenmiş. X ekseninde 2 birim pozitif yöne. 1 iken 0'a düştüğü için 1 birim de aşağı inmesi lazım. Yani negatif yönde 1 birim diyebiliriz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik çocuklar. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.